Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Diablo dörtte en fazla exp getiren şey ne? Hani en iyi levelleme nasıl yapılıyor? Bu gibi konulara değineceğiz. Ama bunun yanında bir tane de bug'dan bahsetmek istiyorum. Ya bunu umarım Blizzard'dan bir kişi bile izliyorsa bunu lütfen fixleyin. Bu cidden oyunu bozan bir şey. Yani size biraz sonra anlattığımda size fark edeceksiniz. Bug mı değil mi yorumlara yazarsınız. Ama bana yüzde yüz bug gibi geldi. Bunu acilen düzeltmeleri lazım. Çünkü oyunu ciddi anlamda bozan bir mesele. Şimdi o bug'ı anlatacağım. Fakat öncesinde bir en iyi nasıl exp kasılır? Artık biliyorsunuz World Tier ikide, birde vesaire Helltide'a girebiliyoruz. O yüzden de bir levelleme yapacaksanız direkt World Tier ikide başlayın abi. World Tier ikide gelin başlayın. Ve ardından arkadaşım direkt Helltide'a oturun. Yer misin yemez misin sabah akşam Helltide döneceksiniz. Yeni Helltide acayip eğlenceli olmuş. Çok keyifli olmuş. Dümdüz Helltide gireceksiniz. Buradan da böyle bir site vereceğim size. Helltide nokta com. Bu siteyi de yanla açın abi. Yan ekranınız vesaire varsa yan ekranınızı açın. Buradan Helltide'da zaten yaklaşık bir bitiyor. Diğeri üç dakika sonra başlıyor. Bitiyor. Diğeri üç dakika sonra başlıyor. Bunun gibi oluyor. Bu Helltide'da arkadaşlar buradan görebilirsiniz. Hani nerede boss varmış, nerede can çelik falan gibi. Event yerleri özellikle gözüküyor burada. Event yerleri gibi. Burada yapmanız gereken ilk olay şu. Hani geldiniz Cache'dan diyor mesela burada. Siz de burada Cache'dan seçiyorsunuz ve buradan dümdüz boss'a gidiyorsunuz. Boss'a gidiyoruz abi dümdüz. Boss'un olduğu yere işaretliyoruz çünkü burada gözükmüyor mesela ama burada gözüküyor. Burada biliyorsunuz boss'un nerede olduğunu ve boss'a direkt dümdüz gidiyoruz abi. Burada yapmamız gereken bir olay var giderken. İksir basacağız. Ne iksiri basacağız? Kutsal ok iksiri basacağız. Abi bu kutsal ok iksirinden basıyoruz bir tane ve yanında da şey basıyoruz. Yani kutsal ok iksiri bize yüzde altı daha fazla X P kazanmamızı sağlayacak. Bir tane de kafir zihin kafesi basacağız. Abi ondan sonra dümdüz oraya doğru gidiyoruz. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyoruz? Geliyoruz bu dediğimiz yere. Şu boss'un olduğu yere. Ardından geliyoruz burada iksirlerimize basıyoruz. Kutsal ok iksiri. Bir de kafir zihin kafesi. Ama eğer bu build'iniz çöpse, leş atıyorsa bu build'iniz sakın buna basmayın kafir zihin kafesine. Yoksa yırtar bu yaratıklar. Yaratıkların levelini on arttırıyor falan. Harbi yırt şakası makası olmaz. Buna eğer bu build'iniz çok kalınsa basın. Ardından efendime söyleyeyim, yer misin yemez misin? Yaratıkları kesiyoruz. Yaratıkları niye kesiyoruz? Bu alttaki barı doldurmak amaç. Bu alttaki barı doldurmamızın amacı ne peki? Eğer bu alttaki barı doldurursak bildiğiniz Helltide deli gibi etrafında mob spamlıyor. Deli gibi sağında solunda önünde arkanda her yerinde mob spamlıyor. Her yerinde elit yaratıklar spamlıyor.
Bu yüzden çok değerli bir şey bu. Yani yukarı çıkaracağız abi. iki yıldız üç yıldız yapacağız. Sonra yer misin yemez misin kafamıza yaratık yağacak. O esnada da bug işte orada devreye giriyor. Şimdi burayı doldurana kadar ben yaratık keseceğim. Ardından videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar dolmaya yakın. Hani doldu dolacak. Böyle bir dolanıyorum yaratık kesip doldurayım diye. Doldu dolacak, çok az kaldı. Dolana kadar böyle gidiyoruz dümdüz. Yaratıkları kesiyoruz. Dolduğunda bir anda deli gibi yaratık spamlamaya başlayacak. Bak doldu. Şimdi deli gibi yavaşlıyor. Gördüğünüz gibi azalıyor. Patır patır azalıyor. Tam azalırken oyundan çıkıyorsunuz abi. E S C oyundan çıkıyorsunuz abi. altı saniye, beş saniye çıkıyorsunuz. Hani bitmeden çıkıyoruz abi. Normalde şu an deli gibi azalıyor gördüğünüz gibi. Ama oyundan çıkış yapıyoruz. Ardından hemen oyuna tekrar giriyoruz. Ardından oyuna hemen tekrar giriyoruz. Ve biraz önce deli gibi azalan şey artık azalmayacak bar. Ve deli gibi artık sonsuz bir şekilde full olacak. Şöyle gidiyoruz. Şimdi girdik içeri. Daha demin deli gibi azalıyor değil mi? Gördüğünüz gibi fark ettiniz mi bilmiyorum ama artık azalmıyor. Artık azalmıyor. Ve gördüğünüz gibi bir anda ve bir anda gördüğünüz gibi bar full oldu ve artık gitti yani, daha azalmıyor. Ve bunun yüzünden de bir bildiğiniz bu bug yani, bunu çözmeleri gerekiyor. Umarım çözerler. Ya Blizzard'dan bir kişi bile izliyorsa lütfen çözün şunu ya. Ve bar, e, bar dolursa, dolarsa böyle bir şey spamlanıyor gördüğünüz gibi. Bir dünya eli spamladı burada. Bir dünya yaratık spamladı. Yani o yaratık geliyor ağzından yaratık spamlıyor ve bu habire oluyor. Neden? Full max'tasınız. Full max'ta olduğunuz gibi gördüğünüz gibi hep yağmur gibi üstünüze, e, şey yağıyor. Yaratık yağıyor. Ya bunu kesinlikle düzeltmeleri lazım acilen. Ya bu düzelmezse kötü bir şey. Çünkü insanlar yani A F K bırakır burada. Abi yarım saat sonra gelir bir dünya X P kasmış, bir dünya item kasmış vaziyette. Ya bu önünü alamayız ya, bunu kesinlikle düzeltmeleri lazım. Aksine burada gelir adam A F K bırakır gider içeriye yani çok kötü bir şey, bunu düzeltin abi. Sizce sizin görüşlerinizi arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Sizce bu da bir bug mı yoksa değil mi? Bence bu oyun mekaniği değil yani, bunun azalması lazım normal olarak.
Ve şu yaratık işte. Sürekli gelip gelip yaratık spamlıyor. Niye? Max'tasınız sürekli. Max'ta olduğunuz için de sürekli size böyle yaratık spamlıyor. Yani bu bug çözülse bile bu Helltide muhabbeti çok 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 O P arkadaşlar. Onu söylemek isterim ve çok eğlenceli. Abi ama tabi bu eğlencesini biraz öldürüyor bu bug muhabbeti. O yüzden de kesinlikle düzeltin, düzeltmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Her lig her lig her lig böyle bir bug üzüyor be abi. Cidden üzüyor. Çünkü kaç yıllık Blizzard abi yani. Çok yüksek şey bekliyoruz çünkü biz oyuncular olarak sizden. Ve sürekli gördüğünüz gibi böyle yaratık spamladığı için çok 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 aşırı O P oluyor. Her tarafımızda yaratık var. Diablo'nun bu hali hiç hoş değil. Gördüğünüz gibi yine yaratık spamladı buradan. Barımız sürekli dolu olduğu için sürekli yaratık spamlanıyor ve sürekli item, sürekli bir şekilde bir gold, sürekli yağmur gibi üstünüze item yağıyor, yağmur gibi üstünüze X P yağıyor, altın yağıyor. Ya bu olmaması gerekiyor. Bug'ın haricinde dediğim gibi bug'ı hani es geçersek, bug yokmuş gibi düşünürsek yapmanız gereken arkadaşlar Helltide'de direkt World Tier ikide şu lanet ayini gelin abi. Direkt burada sabaha kadar bundan atın. Hani altmış yetmiş levele kadar bundan kasabilirsiniz. Bununla beraber çok rahat olur. Ama bu şurada bir ufak trik vereceğim size. Şeylerinizi basmayı unutmayın bu arada. Katalog iksiriyle Kafir Zihin kafesini. Ve gördüğünüz her kişiye arkadaşlar parti atın. Yani yanına yaklaşın abi, E oluyor herhalde. Ben de altı tuşuna verdim ben onu. Gördüğünüz gibi herkese böyle parti atın abi. Gördüğünüz herkese. Neden millete parti atıyoruz? Yani sebebimiz ne yani burada parti atmaktaki? Parti atmaktaki sebebimiz şu. Hemen burada görüyorsunuz. Başka bir oyuncu yakınken yüzde beş bonus experience kazanıyorsun. Eğer bu oyuncu grup üyesi ise, yani aynı partideysen iki katı, yani yüzde on experience kazancı sağlıyor. Bu yüzden de gördüğünüz herkese parti atın arkadaşlar. Parti atın. Onlar zaten az çok oyunu biliyorsa sizin partinizi, parti davetinizi direkt kabul edecektir. Diyeceklerim genel olarak bu kadar. Eğer güzel experience vesaire kazanmak istiyorsanız Helltide'da bu ayin kısmına gelip burada direkt takılabilirsiniz. Deli gibi experience geliyor. Direkt hani doksan level seksen level yapabilirsiniz çarınızı. Bunu da söyleyeyim. İyi günler dilerim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun. Teşekkürler dilerim. İyi günler. Sağlıcakla kalın. Umarım bugsız bir Diablo olur. Umarım bug'lar düzelen bir Diablo olur. Bir sonraki sezon umarım bug olmaz artık. Buna da acilen yani bir iki gün içerisinde bir bug fix gelir umarım.